Evet. Bıçağımız ısıl işlemden geldi. Tabi bu bıçağın da ısıl işleme kadar olan bölümü bilgisayarın çökmesi sonucu tüm belgeler gidince sadece artık ısıl işlem sonrasını yayınlayabileceğim. Şimdi ısıl işlemden geldi. dört yüz kumla başlayacağım. Sulu olarak yapacağım. Isıl işlemden sonra dört yüz kum sulu olarak başlayacağım. Sulu olarak yapacağım. Küçük bir metal parçası kullanıyorum. Fazla büyük bir parça kullanmamaya özen gösteriyorum. Çeliğin dokusunu bozmak istemiyorum. O yüzden fazla bastırmadan fazla bastırmadan dört yüz kumla başladım buraya da aynı şekilde. Şu an ilk perdeyi bitirdim. dört yüz kum yaptık. Şimdi altı yüz yapacağım. altı yüz, sekiz yüz, bin şeklinde devam edeceğim. Mümkün olduğunca parmaklarınızı birbirine yakın tutun. Çünkü alan dar. O yüzden bir parmak parmaklarınız birbirinden ayrı olursa merkezi hissedemezsiniz. O yüzden parmaklarınız yakın olursa merkezi hissedebilirsiniz. Bu şekilde kenarları, keskin kenarları kaybetmeden perdahınızı yapabilirsiniz. Bıçağın bir yüzünü perdahlamayı tamamladım. iki bin kuma kadar perdah yaptım. dört yüz kum ile başladım. dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin beş yüz ve iki bin kum perdah yaptım. Şu sırt kısmını fazla bastırmadan yaptım ki bu dokuyu korumak istedim. Diğer yüzeye de aynı işlemi yapıp devam edeceğim.
Mavi polisaj macunu sürdüğüm deri ile son halini veriyorum. Başka ekstra hiçbir işlem yapmıyorum. iki bin kum zımpara yaptım. Sulu zımpara. iki bin kum zımparadan sonra polisaj macunu sürdüm. Deri ile perdahlıyorum. Henüz daha bilemesini yapmadım. Bilemeyi kabzayı da yaptıktan sonra en son kabzamızı yaptıktan sonra yapacağız. Bıçağımız hazır. Isıl işlem sonrası temizliğini yaptık. Zarar görmesin diye kağıt bantla namluyu saracağım. Sonra da kabza yapımına geçeceğiz. Önce balçak yapacağız. Pirinç balçak yapacağız. O şekilde devam edeceğiz. Balçağımın, pirinç balçağımın tam ortasını işaretledim. Deliğimizi açarken tam ortadan deldiğimi anlamak için şu delikleri çizginin üzerine denk getireceğim. Tam çizginin üzerinde olacak. Bu şekilde tam ortasından delmiş olacağım. İşaretimi koydum. Şimdi buradan ilk deliğimi açacağım. Birinci deldiğimiz deliğe pimimizi yerleştirelim. Sonra tam ortasını işaretlemiştik zaten. Şuradan görebiliyorum. Balçağımızı, deldiğimiz balçağımızı diğer balçağa yapıştırdım ki aynı hizada deliklerini açabileyim. Diğer balçağımızın da deliklerini açacağım.
Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde delelim. Sonra da balçağımızı monte edeceğiz. iki bin kum sulu zımpara yaptıktan sonra şöyle polisaj macunu sürülmüş deri üzerinde şöyle son parlatacağım. Şöyle ayna parlaklığına ulaştı. Şimdi montajımızı hazırlar. Çok az miktar bir epoksi kullanacağım. Tamam, balçağımızı da taktık. Biraz dursun, sonra kabzasını yapacağız. Deldiğimiz yere pimini takalım. Sonra diğer deliğimizi açacağız.
İkinci deldiğimiz deliğe de pimini takıyoruz. Sonra da en son üçüncü deliğimizi de açacağız. Evet, kabzamızın deliklerini açtım. Pimlerimizi oturttum. Gayet güzel. Dipçik kısmını ayarlamaya geldi sıra. Şöyle birazcık monte etmeden önce de şu fazlalıkları alayım diyorum. Şimdi dipçik kısmını ayarlayacağız. Siyah ton elde etmek için siyah boya kalemi zımparalıyorum. Mangal kömürü de olur. Mangal kömürü varsa mangal kömürü de zımparalayabilirsiniz. Ben şu anda elimde mangal kömürü olmadığı için kalem kullanıyorum. İlla ki renk pigmentine ihtiyacınız yok. Biraz hayal gücünüzü kullanırsanız her şey mümkün.
Kullandığım epoksi Era dört bin. Biraz geç kürleşiyor. O yüzden şimdiden karışımı hazırladım. Bu koyuluk yeter. Şimdi bir biraz kürleşmesini bekleyeceğim. Çünkü akmasını istemiyorum. O aralara dolacağı için birazcık kürleşmesi için bekleyeceğim. O da bir kırk beş dakika bir saatte ancak kürleşiyor. Hatta bir buçuk saat bekleyebilirim. Bir duruma bakacağım. Şu anda çok likit zaten. Şu anda bunu uygularsak o aralara dolmayacak. Bıçağımızın çünkü sırtına işleme yaptık. O aralara dolmaz. O yüzden bekleyeceğiz şimdi. iki saat kadar bekledim. İstediğim kıvama geldi.
bin beş yüz kumla beraber sulu zımpara yapıyorum. Şimdi iki bin yaptım. Son beş bin kum yapacağım ve sonlanacak. Kabzamıza en son beş bin kum perdah yaptım. bin beş yüz kumla beraber sulu zımpara yaptım. Bıçağınızın perdahı, e, iyi bir perdah yapmışsanız eğer bıçağınızın yüzeyinde su durmaz arkadaşlar. Bu şekilde su akar. Bakın. Bıçak su tutmuyor. Ee, iyi perdah yaptığınızı bu şekilde anlayabilirsiniz. Eğer bıçağınızın yüzeyi suyu tutuyorsa iyi perdah yapılmamıştır. Son olarak bıçağımıza da bileme yaptıktan sonra bıçağımız hazır. Son olarak mavi polisaj macunu sürdüğüm deriyle son parlatma işlemini yapıyorum.
beş bin kum, beş bin kum perdah ve en son polisaj macunu sürdüğüm deriyle parlatıyorum. Polisaj makineniz varsa bıçağınızı parlatmak sorun olmayacaktır. Evet. Evet, bıçağımızı tamamladık. Güzel bir bıçak oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Instagram hesabımızı da takibe alırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.